Merhaba arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Şu anda anın enerjisinde kolektif açılım, kolektif adına kalbinizdeki mevzularla ilgili duygu durumunuz neymiş? Bize birazcık o duygu durumunu alev kartları anlatsın. Hadi gelin bakalım. Ne durumdaymışsınız kalbinizdeki kişiye karşı? Evet. Evet. Ve bu. Evet, gelelim. Tabiat kartı. Bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantılı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma durumundaymışsınız arkadaşlar. Birine bildiğiniz zincirle bağlı gibi hissediyorsunuz şu an kendinizi. Duygusal boyutta kalbinizin bağlantısı olan kişiye dair. Mücrimiyet, tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık duyuyorsunuz. Suçluluk hissediyorsunuz ve kendinize kızdığınız bir süreçte olabilirsiniz. Arkadaşlar önce kendinizi affedin. Sonra eğer bir hata ettiyseniz açık iletişimle gidin, özrünüzü eda edin, olur mu? Çünkü her hatanın bir şekilde orta, eğer karşılıklı bir sevgi varsa, kalpten kalbe bir bağ varsa zaten çözümü vardır. Kendinizi bu kadar çaresiz hissetmeyin. Bu kadar bağımlılık derecesinde bir kişiyi özlüyor ve onu düşünüyorsanız konuşmanızı tavsiye ederim. Baskı, manipüle etme veya edilme, zorla yapılan veya dayatılan işler, daralma veya sıkıntıya düşme. Arkadaşlar birini manipüle etmiş olabilirsiniz. Bakın çok olumsuz kartlar geliyor. Kendinizi çok baskı altında hissediyor olabilirsiniz ya da karşınızdaki insanı böyle bir durumda bırakmış olabilirsiniz. Ve bu durumu eğer siz yaptıysanız lütfen rica ediyorum gidin özrünüzü dileyin. Hem gönlünü alırsınız belki hem de mutluluğa giden yola kapılar açılır belki sizin için. Ve adalet diyor. Bir duruma ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varma, ilahi adalet diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> bir adaletin terazisini şaşırtmışız. Yani bunu muhtemelen siz yaptınız. Karşınızdaki insan değil de bu kadar olumsuz kartlardan sonra artık ilahi adaletin tecelli etmesi bekleniyor. Güzelliklerle ya Bismillah deyin. Açın kapınızı, binin arabanıza, gidin konuşun ya. Çözün şöyle problemleri. Ne var? En fazla konuşacaksınız yani. Çıkarıp vurmayacaktır sizi diye düşünüyorum. <laughs> Neyse, umarım güzel bir açılım olmuştur. Umarım uyumlanmışsınızdır. Eğer uyumlandıysanız abone olmanızı ve beğenmenizi rica ediyorum. Daha nice güzel açılımlarda birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.